Tekrar iyi akşamlar değerli izleyiciler. Ne Var Ne Yok programının eğitim bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Keçiborlu Meslek Yüksekokulu Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Sayın Melik Ziya Yakut hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Fatih Hocam. Merhabalar.
Keçiborlu Meslek Yüksekokulu'nun imkanları nelerdir, bölümleri nelerdir?
Evet.
Bu konular üzerinde duracağız. Tercih sürecinin başladığı bu günlerde öğrenciler Keçiborlu Meslek Yüksekokulu'nun niçin tercih etmeli?
Evet.
Hangi bölümlerinde neler oluyor? Yani ne gibi imkanları, iş imkanları var gibi konulara birlikte gireceğiz.
İmkanlar var. Evet.
Şimdi hocam bu anlamda öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz önce?
Evet.
Yani buyurun.
Teşekkür ederim. Böyle güzel bir program vesilesiyle bizi tanıttığınız için. Doktor öğretim üyesi Melik Ziya Yakut olarak Teknoloji Fakültemizde Mekatronik Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. ISUBÜ çatısı altında Isparta Uygulama Bilimler Üniversitemizin ayrım bir üniversite olmasından itibaren de şahsıma sunulan idari görev olarak da Keçiborlu Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'nde yürütmekteyim yaklaşık 2 yıldır. Teknoloji kökenli bir eğitim olduğu için de yeniliklerle biz Keçiborlu'yu nasıl daha öne çıkarırız diye yeni bir ekip, yeni bir dinamizmle başladık. 2019 yılı itibariyle de Keçiborlu'da Isubü çatısı altındaki ilk müdürlük vesilesiyle de yeni değerlere göre yeni dünyadaki duruşları öğrencilerimize en iyi şekilde nasıl yansıtabiliriz heyecanıyla başlamış olduk. Bu vesileyle de biz öncelikli olarak eğitimin yeni süreçteki yeni dönüşümünü esas alarak çocuklara değerlerimizi kaybetmeden nasıl yenilikçi bir eğitim veririz, onun heyecanını taşıyoruz. İlçe olarak başlamak da isterim eğer
Yani hocam şimdi öncelikle bir okulumuz hakkında yani bir bilgi verelim.
bir bilgi verelim.
Yani ne kadar, ne zaman kuruldu?
94, evet.
Yani çünkü Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi 2 yaşında görünüyor ama hani baktığımız zaman çok ciddi bir geçmişe sahip.
Evet, çok eski bir geçmişi var aslında. Şöyle o zaman, 26 yıllık bir eğitim kurumu Keçiborlu Meslek Yüksekokulu 1994 yılı Eylül ayında kurulmuş ve kurulduğu dönemde de yine Keçiborlu ilçemizin önemli bir değeri olan maden işletmesinin kapandığı döneme denk gelir ve Keçiborlu halkının bu yeni dönemde eğitim kurumuna müthiş bir sahip çıkmasıyla başlar ve birçok arazisi ve binasının da bu maden işletmesinden devralmasıyla başlamış 26 yıl evvel.
Şu anda bu anlamda Keçiborlu ilçesi de halkı da ve protokolüyle beraber bu açılıma tam anlamıyla destek olmakta ve bölgenin ve ilçenin önemli bir hani bacasız fabrikası dediğimiz unsuru aslında Keçiborlu'da eğitim kurumları. Şu anda Keçiborlu zaten bu eğitim kurumlarının dışında ayrıca biliyorsunuz Güller ve Lavantalar Diyarı turizmine de büyük bir açılım yaptı. O yüzden gelen öğrenciler her zaman için Keçiborlu'da değerlidir, önemlidir. Ve 26 yıllık bu kurumun başlangıcından beri sürüklediği programlar da mevcut. Bunda en büyük artı da kurulduğundan günümüze kadar gelen tüm müdürler, hepsine saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum. Benzer yapıda, benzer modelde devam ettirdikleri için Keçiborlu MYO'nun bütün programları aslında birbirleriyle uyum içinde ve benzer şekilde devam etti. Eğitim politikası benzer şekilde devam etti. Ve bu anlamda ilçenin desteğiyle beraber her geçen gün alan anlamında olsun, yeni bina yapma konusunda olsun, yurtların bu anlamda desteklenmesiyle beraber öğrenciler için yaşanabilir bir eğitim ortamı konulmuş oldu, imkan olarak konulmuş oldu. Biz de bu imkanları her geçen gün daha da iyiye götürmek için uğraşıyoruz tabii ki orada. Şimdi 26 yıllık kurumun Isubü çatısı altındaki ilk idari görevini üstlendik. Ve biz de dedik ki eğitimin en önemli değerlerini bir önce ortaya koyalım. Yeni dünyadaki gelişen değerlerle birleştirelim. Ve malumunuz bu pandemi sürecinde de artık dijitalleşmesinin ne kadar önem kazandığını da fark etti bütün dünya ve ülkemiz. Bu süreçte biz de çocuklarımıza dijital eğitimi imkanlarını da sunarak nasıl daha iyiye götürürüz onu uygulamaya çalıştık ve hala daha tartışıyoruz. İlçemizde 500 kişilik bir yurdumuz var, devlet yurdumuz var ve onun dışında da özel yurtlar da sahip. Aynı şekilde bir otelimiz var, havuzu da sahip. Öğrencilerimiz de aynı zamanda burayı kiralayarak kullanabiliyorlar. Yine ilçemiz içerisinde iki büyük TOKİ desteği almış bir durumda ve bunlarla da barınma ihtiyacını oluşturabilecek çok çeşitli bir seçenek yapısına sahip.
Hocam kaç öğrencimiz var toplam Keçiborlu Meslek Yüksekokulu içerisinde? Şimdi 500 öğrencilik bir devlet yurdumuz var.
Evet. Şimdi Fatih Hocam 764 tane kayıtlı öğrencimiz var.
Biz tabii ki malumunuz meslek yüksekokullarında değişkenlik gösterir bu kayıtlı olmak konusu. Çünkü aktif olma konusu değişkenlik gösteriyor.
Aktif öğrenci, evet.
Çünkü bazı öğrenci başlıyor, eğitim hayatına sekteye uğrayabiliyor çeşitli sebeplerle ya da başka bir seçenek önüne çıkmak zorunda kaldığı için eğitim hayatına ara verebiliyor. 415 civarında aktif öğrencimiz var.
Yani o zaman aslında şöyle bir şey diyebiliriz. 500 öğrenci yurdumuz var. 415 öğrencimiz var aslında.
Yani dolmuyor bile. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet, kredi yurtlarda kalma imkanımız var. Tabii bazı öğrenciler de aslında bu anlamda değerlendirirsek Keçiborlu Isparta'ya yakın bir ilçemiz ve yol üstü olması dolayısıyla sürekli Isparta merkeze ulaşım da söz konusu.
Evet. Evet.
Yani buraya kaç kilometre hocam? Orada?
Hocam 42 kilometre görünüyor. Fakat yani sürekli olarak en büyük avantajımız zaten bizim Keçiborlu'da daha da yakın, yani yaklaşık 30 kilometre civarında kalıyor yaklaşık.
Kampüse uzaklığı daha yakın aslında. 30 kilometre. Evet. Değil mi? Evet.
Ve bu yaklaşık işte E24 karayolunun üzerinde olduğu için hani birçok ilçelerimizde söyler en yakın biziz diye ama biz ana yol üzerinde olup en yakın ilçe biziz.
Hı hı.
Yani bizim ilçemize özellikle gitmek için uğraşmanıza gerek yok. Ana arter bir yol üzerinde olduğu için ilçemiz çok hızlı bir şekilde ulaşımı en kolay ulaşılabilen ilçelerden birisi Keçiborlu. O anlamda biz en yakınız diyebiliyoruz bazı zamanlarda. Çünkü direkt ulaşıma birçok vesilesi var. Şu anda hem karayolu üzerinde hem demir yolları içinden geçiyor hem de havalimanı Keçiborlu ilçesinin içerisinde 15 kilometre.
Hemen yakınında.
Yani İstanbul'dan gelecek olan öğrencilerimiz için veya Marmara bölgesinden gelebilecek öğrenciler için müthiş bir kolaylık. Aynı şekilde demir yolları ile beraber Isparta'dan her gün seferi olan, şu ara pandemi sürecinde biraz değişmiştir muhakkak, İzmir'e kadar devam eden tren yolculuğuna sahip. Pandemi olayları oluştuğunda, pandemi süreci oluştuğunda biz öğrencilerimizi çok kısa bir sürede evlerine ulaştırdığını gördük. Yani bu bizim ulaşım kolaylığımızın bir sonucu.
Ve şöyle bir şey de var galiba hocam, değil mi?
Aha.
Sizin havalimanı yakın. Bu arada
Evet.
bölümleriniz içerisinde, şimdi bölümlerinizi anlatacaksınız muhakkak bize diye şey yapıyorum.
Evet.
Hocam kaç akademik personelimiz var orada?
Hocam 26 tane akademisyenimiz var. Bunların 4'ü ben de dahil olursam yarım doçent eski ismiyle şimdi doktor öğretim üyesi dediğimiz sınıfta ve bunların 26 akademisyenimiz de sürekli olarak kariyerini hedefleyen aktif genç hocalarımızdan daha çok oluşmakta. Biz bununla da övünüyoruz çünkü bizdeki programlar mühendislik temelli eğitim veren, teknisyenlik, teknik eğitim veren kurumlar olduğumuz için genç olmaklığı bize heyecan katıyor. Yaşlı hocalarımız da bize deneyim katıyor. Bu anlamda onlardan da faydalanıyoruz. Malumunuz bizde şu anda 6 tane aktif program var. Pasiflerimizde bu sayı daha da artıyor ama onları da yavaş yavaş gündeme getireceğiz. Bunun 4 tanesi sayısal içerikli programlarımız. 2 tanesi de daha çok sosyal ağırlıklı eğitim veren programımız. Tabii şimdi bu 4 tane sayısal içerikli programın şöyle bir artısı var. Keçiborlu iki büyük şehire çok yakın, Denizli ve Antalya. İki tane de bölgede önemli olan Burdur ve Afyon şehirlerine de komşu. Bizim bu 4 tane şehrin o organize sanayi bölgelerine şehir merkezlerinden daha da yakın mesafede Keçiborlu. Yani yaklaşık 150 kilometre mesafede hem Denizli organize sanayiye ulaşabiliyor öğrencimiz, hem Antalya organize sanayiye ulaşabiliyor. Burdur ve Isparta organize sanayileri zaten Keçiborlu'ya en yakın ilçe olarak en yakın ilçe Keçiborlu. Bu anlamda müthiş bir fırsat var. Yani öğrencilerimiz hem çalışırken hem de eğitimini alabilecekleri seçeneklere en yakın oldukları ilçe. Bunun dışında şimdi yeni başlayan ve politik destek anlamında da şehrin en büyük önem kazandırdığı noktada havacılık sektörü. Sağ olsun belediye başkanımız Sayın Yusuf Murat Parlak Bey, Keçiborlu'yu gerçekten yıllardır uğraşıyor. Bir havacılık merkezi haline gelmesi için, bir lojistik üretim merkezi haline gelmesi için uğraşıyorlar. Ve bunun meyvelerini yavaş yavaş almaya başladı Keçiborlu. Öncelikle 2018 yılı itibariyle askeriyedeki en önemli eğitim birimlerinden olan Kara Havacılık Okulumuz Ankara Etimesgut'tan Isparta'daki havalimanımızın hemen yan tarafındaki, bize de 15 kilometre mesafedeki bir bölgeye taşındılar ve şu anda kendileriyle iyi bir protokol zemini oluşturduk. İnşallah bizim havacılık sektörüyle alakalı olan programlarımızda biz bu askeri standartlara yakın eğitimlerin verilmesi için uğraşıyoruz. Bir taraftan da yine bölgedeki havalimanımızın etrafındaki oluşan sivil havacılıkla alakalı eğitim veren pilotaj eğitimi ve uçak bakımıyla alakalı olan ASAL ve ERAH'la ikili diyaloglarımız var. Bunlardan hatta bahsedelim yeri gelmişken 6 programımızın en önemlilerinden uçak teknolojisi için eğitmen desteği alıyoruz. Özellikle ERAH bu konuda bize kapılarını açtı. İnşallah uzun vadede de askeriye ile de Oluşturacağımız protokolle de biz askeri standartları da içeren bir eğitim modeli kuracağız. Programlarımızın isimlerinden ben biraz bahsedeyim isterseniz.
Evet hocam, çünkü süre de daralıyor.
Evet, süre de daralıyor.
Şimdi uyarıyorlar beni oradan.
Şimdi evet, aktif programlarımız bilgisayar programcılığı ki bu teknolojinin getirdiği en önemli başlık program olarak. Bankacılık ve sigortacılık sosyal programlarımızdan en dinamik olanlarından. Otomotiv teknolojisi ki bölgede şu anda tek. İnşallah yakın zamanda biz bu programı da hibrit motorlu sistemlerin entegrasyonu ile ilgili bir dönüşümü de hedefleyeceğiz. Devamında uçak teknolojisi, az önce bahsettim kendisinden. Sivil havacılık kabin hizmetleri, bu da çok gözde bir programımız. Her sene bunlarla ilgili de müthiş etkinliklerimiz var. Sektördeki çalışan hosteslerimizdir ve havacılık sektörünün önde gelen isimlerini ağırladık. Ve makine programımız var. Bunlar her biri birbirini destekleyen, aslında özellikle sayısal programların birbirini desteklediği popüler programlar. Türkiye çapında doluluk oranları hepsinin %90'ın üzerinde, %100 doluluk oranında olan programlar. Özellikle iki tane havacılıkla alakalı uçak teknolojisi ve sivil havacılık kabin hizmetleri programımız bu sene çok ilginçtir. Geçtiğimiz sene pardon, 4 yıllıkların üzerinde puan almış öğrencileri de içine almış bir program. Bizim de gururumuz, göz bebeğimiz. Hani o yüzden bunların daha iyi yerle gelmesi için de uğraşıyoruz.
Zaten geçen sene Keçiborlu Meslek Yüksekokulu %100 doluluk oranıyla ilk tercihlerde şey yapmıştı.
Evet, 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 evet,
Dolayısıyla şimdi hocam orada barınma imkanı problemimiz yok. Yemek içme problemimiz yok.
evet.
Aynı zamanda bölümlerimiz itibariyle baktığımız zaman aslında geleceğin meslekleri ya da popüler meslekleri içeren bölümlerimiz çoğunlukta yer alıyor diyebiliriz değil mi okulumuz için?
Yok, evet, evet. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi gelişen durumlara göre bölgenin lojistik merkezi olmasından ve planlanması hasebiyle de aynı zamanda hem Keçiborlu üzerinden bir otoyol, devlet otoyolu projesi de var. Orada da gene Keçiborlu bir merkez olacak. İzmir-Antalya otoyolu da geçecek. Hızlı tren projesinde gene Keçiborlu yolu üzerinde olacak. Ulaşımını çözmüş bir ilçe var ve protokol, ilçe protokolü de gayet genç ve dinamik. Biz bir telefonumuzla emniyet amirimizle görüşebiliyoruz. Bir telefonumuzla yine kaymakam beyimizle, efendime söyleyeyim belediye başkanımızla hiçbir şey olmaksızın, prosedür olmaksızın iletişim kurabiliyoruz. Yine biz bu anlamda açmayı düşündüğümüz programlarımız da var. İnşallah onları da bir başka programda görüşeceğiz.
Hocam onu da inşallah şeyde...
Bu yenilikçi durumlara göre de bir pozisyon almak istiyoruz.
Hocam şimdi hepsinden 4 yıla geçiş imkanı var değil mi bölümlerimizin?
Evet, evet, evet.
Öncelikle onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi size son olarak hocam vaktimiz çok kısıtlı.
Kısıtlı, evet.
Hani televizyon kanallarında evet yani şimdi konuşacağımız konular çok.
Sığdıramayacağım diye de çok korkarak başladım. Evet.
Son olarak size kısaca hocam, yani neden Keçiborlu Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmeliyim? Hemen birkaç cümleyle toparlayabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle modern çağın programlarını uygulamalı eğitim hedefiyle heyecanlı, dinamik bir kadroyla beraber çalışarak ve kesinlikle öğrencilik hayatındaki ihtiyaçlarınızı en azından muhakkak Keçiborlu minimumunu sağlıyor ama en ufak bir daha fazlasını istediğiniz vakitte tüm ulaşılabilecek şehirlere ve merkezlere de en yakın mesafede olan bir ilçe. Ulaşımıyla, aileleriyle görüşülmesini çok kolaylaştıracak bir ilçe. Aynı zamanda dijitalleşmeye de en açık, en yenilikçi durumda olan bir okuluz. İnşallah yeni hedeflediğimiz değerlerle beraber okulumuzu daha da büyüteceğiz. O yüzden ben ilçeler bazında bu teknik organize sanayi bölgelerine yakınlığı, iletişim kurabileceği heyecanlı kadrosuna sahip bir okulu ben olsam kendi öğrencilerime ya da tanıdığım ya da kendi ailemden birisine de çok gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir durumda olduğunu istiyorum. Zaten önemli olan nokta da bizim kendi çevremize tavsiye edebileceğimiz değerde mi şu anda okulumuz diye.
Evet. Evet.
Evet, değerde yani. Ben onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Keçiborlu Meslek Yüksekokulumuzun en önemli özelliklerinden bir tanesi havacılıkla ilgili bölümlerin bulunması ve aynı zamanda öğrenci yurt imkanlarının mevcut öğrencilerden fazla <laughs> sayıda olması şu anda.
Olmaklı.
Dolayısıyla barınma, yeme içme gibi herhangi bir problemin bulunmadığı, sosyal imkanların şehre yakınlığı dolayısıyla aynı zamanda üniversitenin imkanlarından da öğrencinin istediği zaman faydalanabildiği bir yapının da olması aslında ciddi bir avantaj teşkil ediyor diye düşünüyorum.
Evet.
Tercih sürecinde inşallah bu yaptığımız programlar öğrencilerimize de fayda sağlar diye umut ediyorum.
İnşallah biz hocalarıma hep söylüyorum, 26 yıllık artık birbirini çok iyi tanıyan bir aileyiz. Keçiborlu MYO ailesi diye geçiyorum ben hep konuşmalarımda. Bu ailenin bir bireyi olmak isteyen tüm öğrencilerimize değerlerini kaybetmeden eğitimlerini de arttırabilecekleri, kariyerlerine bir basamak daha fazla yukarı çıkamasına vesile olacak bu kuruma davet ediyorum hepsini.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Melik Ziya Yakut hocamıza da çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta Ne Var Ne Yok programının eğitim bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ekranda bizi izlemeye, takip etmeye, takip ederseniz tercih sürecinde en azından çocuklarınıza, gençlerimize faydalı bir takım konular üzerinde devam edeceğimizi de belirtmek istiyorum. Ekranların başında kalın, hoşça kalın.